Jose Mujica, dünyanın tanıdığı en fakir devlet başkanı. Pepe lakabıyla tanınan Mujica eski bir gerillaydı. Daha sonra Uruguay'ın devlet başkanı oldu ve geçtiğimiz günlerde hayatını kaybetti. Peki o nasıl biriydi? Neler yapmıştı? Ölümü neden bu kadar gündem oldu? Hadi gelin Jose Mujica'yı birlikte tanıyalım. Ama öncesinde eğer abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone ol butonuna basarak kanalımıza destek verebilir ve eğer videomuzu beğenirseniz beğen butonuna basabilirsiniz. bin dokuz yüz otuz beşte çiftçi bir ailenin çocuğu olarak doğdu. Baba tarafı bin sekiz yüz kırk ikide İspanya'nın Bask bölgesinden Uruguay'a göç etmişti. Anne tarafı ise İtalyan kökenli fakir bir aileydi. Baba tarafından daha önce Uruguay siyasetinde görev almış birçok politikacıyla uzaktan akraba olan Pepe, henüz beş yaşındaydı ki babasını kaybetti. Gençlik çağlarına geldiğinde on üç on yedi yaşları arasında bisiklet sporu ile ilgileniyordu. Ama tarihler bin dokuz yüz elli altı yılını gösterdiğinde, yani yirmi bir yaşındayken annesi ve dayısı aracılığıyla Ulusal Parti ile tanıştı, daha sonra da aktif şekilde desteklemeye başladı. İşte Pepe'nin siyasetle tanışıklığı bu şekilde oldu. Bir süre Ulusal Parti'de aktif rol aldıktan sonra bin dokuz yüz altmış iki yılında aynı partide siyasi çalışma yürüttüğü Enrique Euro ile birlikte daha sol görüşlü bir parti kurmak için Ulusal Parti'den ayrıldı. Pepe gittikçe daha fazla politikleşiyor ve sol siyasette aktif olmaya başlıyordu. Uruguay'da bin dokuz yüz altmışlarda iyiden iyiye kendisini gösteren ve aktifleşmeye başlayan Tupamaros hareketine katıldı. Hareketin içerisinde oldukça aktif rol alıyordu ve bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Pando adlı bir kasabanın ele geçirilmesi için gerçekleştirilen eylemde görevli birliklerden birisine liderlik etti. Hatta Pepe görevini eksiksiz yerine getirebilen tek lider olmuştu. bin dokuz yüz yetmiş yılında bir barda otururken yakalandı ama kendisini tutuklamak isteyen güvenlik güçlerine karşı direndi. Bu sırada iki güvenlik görevlisini yaraladı ve kendisi de altı kez kurşunlandı. Kaldırıldığı hastanede bulunan bir nöbetçi doktor tarafından kurtarıldı ve iyileştikten hemen sonra hapishaneye gönderildi. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında tutuklu bulunduğu hapishaneden kalabalık bir ekiple birlikte kaçtı ama kısa sürede yakalandı ve tekrar aynı hapishaneye yollandı. Ancak bu defa da hapishanenin dışından kazılan bir tünelden el yapımı tekerlekli tahtaların yardımıyla ikinci defa kaçmayı başardı. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında tekrar yakalandı ve ardından bin dokuz yüz yetmiş üç askeri darbesi gerçekleşti. Darbe sonrasında özel güvenlikli ortamda ve oldukça kötü koşullarda tutulacak mahkumlar arasına alındı. on üç yıl boyunca bu kötü koşullarda tutuklu kaldı. Bu süreç boyunca fiziksel ve psikolojik pek çok sağlık sorunu yaşadı.
Tarihler bin dokuz yüz seksen beş yılını gösterdiğinde Uruguay'da anayasal süreç tekrar başlatıldı ve genel af ilan edildi. Bu af sayesinde hapisten çıkan Mujica birkaç yıl sonra çok sayıda eski Tupamaros üyesiyle birlikte Geniş Cephe Koalisyonu içerisinde yer alan Halk Katılım Partisi'ni kurdu. Kısaltılmış hali M P P olan bu partiyle birlikte bin dokuz yüz doksan dört yılında seçimlere katıldı ve milletvekili oldu. bin dokuz yüz doksan dokuzda ise senatör olarak seçildi. M P P bu yıllarda geniş cephe içerisinde sol kanadı temsil eden en büyük grup haline gelmişti. bir Mart iki bin beş yılında Devlet Başkanı Vasquez tarafından Hayvancılık, Tarım ve Balıkçılık Bakanı olarak atandı. Aynı yıl kendisi gibi eskiden Tupamaros üyesi olan Lucia Topolansky ile evlendi. üç yıl kadar bakanlık görevi yaptıktan sonra istifa etti ve senatörlüğe geri döndü ki iki bin dokuz seçimleri de yaklaşıyordu. Geniş Cephe ve M P P'nin en güçlü başkan adayı da Mujica gibi duruyordu. Çünkü halk Mujica'yı seviyordu. Mujica, iki bin dokuz seçimleri için aday belirleme toplantılarında yapılan ön seçimde Geniş Cephe Koalisyonu'nun başkan adayı olarak seçildi. Kampanyasında mevcut başkanın yani Vasquez'in politikalarını yürütme ve derinleştirme sözü veriyordu. Şerefli bir hükümet, birinci sınıf bir ülke sloganını kullanıyordu. Ayrıca eski başkan olan muhalefet adayının iktidardayken kurduğu hükümetin içerisindeki yolsuzlukları sürekli dillendirerek anti propagandasını yürüttü. Seçim kampanyası boyunca o dönem Brezilya ve Şili'de iktidarda olan merkez sol hükümetlerin yönetim modellerini örnek aldığını söyledi. Sonunda Ekim iki bin dokuz yılında seçim yapıldı ancak yüzde kırk sekiz oy almasına karşın anayasadaki oy çoğunluğu barajını geçemediği için yirmi dokuz Kasım iki bin dokuz tarihinde ikinci tur seçimleri yapıldı. Bu defa yüzde elli iki oy alarak Uruguay Devlet Başkanı seçilen Mujica, başkanlık sarayında kalmayı reddetti ve eşiyle birlikte kaldıkları çiftlik evinde yaşamaya devam etti. Tüm seçim kampanyası boyunca resmi giyim tarzından kaçınan Mujica, başkanlık süreci boyunca da bu tarzını pek değiştirmedi. Ancak bazı nadir durumlarda kravatsız şekilde takım elbise giydiği de oluyordu. Başkanlık sürecine Geniş Cephe Koalisyonu'nun farklı bileşenlerinden oluşan bir kabine kurarak başlayan Mujica, ülkedeki madde bağımlılığını kontrol altına alabilmek ve sağlık sorunlarıyla mücadele edebilmenin yolu olarak ülkedeki esrar satışını yasallaştırmak için çok büyük bir adım attı. Yılda yaklaşık kırk milyon Amerikan doları değerindeki madde satışını kaçakçıların elinden alarak devlet kontrolüne geçirmek istedi. Böylece kartellerin gücünün azalacağını, madde bağımlılığının devletin kontrolünde olacağını, ayrıca elde edilen gelirle ileri seviyedeki bağımlıların tedavilerinin üstlenilebileceğini savunuyordu. En azından Mujica'nın argümanları bunlardı. Fakat bu hamlesi birçok açıdan tartışmalıydı.
Mujica ayrıca kadınların kürtaj hakkını yasallaştırdı ve eşcinsel evliliklerle ilgili de bir yasa çıkardı. Seçim kampanyasında söylediği gibi politikaları bir önceki dönem hükümetiyle paraleldi. Mujica döneminde işsizlik oranı artmadı ve ulusal yoksulluk oranı yüzde on sekizden yüzde dokuz nokta yediye düştü. Asgari ücret dört bin sekiz yüz pesodan on bin pesoya yükseldi. Ayrıca hükümet sendikaların güçlendirilmesini destekledi. Uluslararası Sendika Konfederasyonu'na göre Mujica döneminde Uruguay temel emek haklarına, özellikle örgütlenme özgürlüğüne, toplu pazarlık hakkına ve grev hakkına saygı gösterme açısından Amerika kıtasının en ileri ülkesi konumuna geldi. Tarihler iki bin on dört yılını gösterdiğinde Uruguay Anayasası'nın aynı kişinin ardışık olarak başkan seçilmesiyle ilgili düzenlemesi nedeniyle tekrar aday olamadı ve böylece Mujica için hükümet başkanlığı süreci bitti. Tekrar senatörlük görevine döndü. Uzunca bir süre daha senatoda görev yaptıktan sonra yirmi Ekim iki bin yirmi tarihinde seksen beş yaşındayken görevinden istifa etti. Mujica'nın başkanlığı ve siyasi yaşamı boyunca özellikle dini inanışı magazinin ve insanların ilgi odağı olmuştu. B B C'ye verdiği bir röportaj sırasında konuya ilişkin "Bir dinim yok ancak neredeyse bir panteistim" demişti. Yani Mujica kendisini bir doğa sever olarak tanımlamıştı. iki bin on üç yılında papalık koltuğuna oturan Francis'in yemin törenine de katılmadı. Ancak yaşının daha da ilerlediği bir dönemde B B C'ye verdiği başka bir röportajda son zamanlarda Tanrı'ya çok daha yakın hissettiğini ve bunun ölüme yaklaşmasından kaynaklı olabileceğini söylüyordu. Hiç çocuğu olmayan Mujica hayatı boyunca eşi Lucia ile birlikte çiftlik evinde yaşadı. Bilindiği üzere de tek mal varlığı bin dokuz yüz seksen yedi model bir Vosvos'tu. Ha bir de çok eski bir bisikleti vardı. Her ikisini de aynı zamanda ulaşım aracı olarak kullanıyordu. Nisan iki bin yirmi dört tarihinde doktor muayenesi sırasında yemek borusunda bir kanser olduğu tespit edildi ama o iki bin yirmi dört seçimleri sırasında Geniş Cephe'nin adayı için seçim kampanyalarına katıldı ve seçimi kazandıklarında bunu bir veda hikayesi olarak tanımladı. Tarihler iki bin yirmi beşin ilk ayını gösterdiğinde kanser vücuda iyice yayılmıştı ve Mujica daha fazla tedavi görmek istemiyordu. Uruguay ve Latin Amerika siyasetine uzun bir dönem yön veren ve iz bırakan Pepe lakaplı Jose Mujica, on üç Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde, yani çok kısa bir süre önce yıllardır eşiyle birlikte yaşadığı çiftlik evinde hayatını kaybetti. Cenaze töreni on dört on beş Mayıs tarihlerinde birçok siyasinin yanı sıra yüz bin civarında insanın katılımıyla gerçekleşti. Mujica'nın külleri başkanlık sarayını reddederek yaşamaya devam ettiği çiftliğin topraklarına gömüldü.
Evet sevgili Belgevizyon takipçileri, bu videomuzda ölümüyle dünya gündeminde ses getiren ve özellikle Latin Amerika siyasetinde bir döneme damgasını vurmuş olan Jose Mujica'yı kısaca anlattık. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone değilseniz de tamamen ücretsiz bir şekilde abone olarak bize destek vermeyi unutmayın. Farklı konularla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.